Herkese merhabalar. Biliyorsunuz sosyal medyada rapçilerle ilgili çeşitli iddialar gündem oluyor. İşte bize de soruyorsunuz ne var ne yok diye. Ben şimdi birkaç böyle üçüncü kaynaklar tarafından bilgilere ulaşmaya çalıştım ve bu konuyla ilgili üçüncü kaynaklardan edindiğim bilgiye göre bazı rapçiler yaklaşık 3 aydır denetleniyormuş. Yani parasal hareketleri, işte konser anlaşmaları, konserlerden aldığı ücretler, bunlarla ilgili nasıl diyeyim size, sıkıntı yaşamamak için çok hassaslaşmışlar. Tabii bunun bir de geçmişi var. 3 ay önce 1-2 duyduğum isim, mekan sahibi, bunlar bazı rapçilere sahne verdikleriyle ilgili ifade vermeye gitmiş. Bu konunun sonucu nasıl olur ya da rapçilerle ilgili herhangi bir şüpheli işlem var mı yok mu, bununla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamadım. Resmi bir kaynakla da bu konuyu konuşmadım. Sadece üçüncü kaynaklar, işte mekancılar, bunlarla alakalı böyle bir ufak telefon yoklaması yaptığımda edindiğim bilgiler bu. İddiadır bunlar. Belki de rapçiler gerçekten tertemiz, hiç bilemeyiz. Ben sadece hani dediniz ya magazine, müzik sektörüne, rapçilerle ilgili çeşitli iddialar çıkıyor. Nedir, ne var diye. Ben de bir rap müzik dünyasını kurcaladım. Böyle bazı isimlerle, onların yakın etrafındaki isimlerle konuştuğumda ve mekan sahipleriyle konuştuğumda böyle bir durum olduğunu aktardılar ama doğrudur, değildir. Bunu resmi makamların açıklamasını bekliyoruz. O yüzden şu an için iddia niteliğindedir.